TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'de Fenerbahçe'yi deplasmanda deviren, Avrupa Ligi'ne PAOK zaferiyle başlayan Galatasaray, Kasımpaşa karşısında şok bir beraberlik almıştı. 3-0'dan Paşa ile 3-3 berabere kalan Sarı Kırmızılılar, ligde 7'de 7 yaparak kulüp açısından tarihe geçme fırsatını kaçırmıştı. İkinci yarıdaki oyuncu değişiklikleri sebebiyle eleştiri oklarını üzerine çeken Aslan'ın hocası Okan Buruk'un, soyunma odasında oyuncularını motive ettiği öğrenildi. Cimbom'un dünyaca ünlü forveti Victor Osimhen, ilk gollerini Kasımpaşa karşısında atmıştı. İki kez rakip fileleri sallayan Osimhen, ilk yarıda sol arka adalesinden sakatlanmış ve ikinci yarıya çıkamamıştı. 25 yaşındaki süperstar, takım olarak mutsuzuz. Hak ettiğimiz bir 3 puan vardı. Çok çalışıp bir sonraki maçı kazanmaya odaklanmamız gerekiyor demişti. Önemli bir durumunun olmadığını belirten Nijeryalı forvetin, Rigas Skola karşısında riske edilmemesi ve ligdeki Alanyaspor maçına saklanması bekleniyor. Sezon başında Fenerbahçe'den ayrılan ve Galatasaray'a imza atan Michy Batshuayi, son dönemde performansının altında kaldı. Batshuayi, Kasımpaşa karşısında skor Aslan lehine 3-1 iken 74'te Icardi'nin yerine oyuna girdi ve sahada hiçbir varlık gösteremedi. Topu ayağında tutmakta da zorlanan, girdiği 4 ikili mücadelenin hiçbirini kazanamayan Belçikalı forvet, şut atamadan karşılaşmayı tamamladı. Sarı Kırmızılılarda, Kasımpaşa karşılaşmasında ikinci yarıda forma giyen Barış Alper Yılmaz, takıma beklenen katkıyı yapamamıştı. Teknik direktör Okan Buruk, sık sık yedek kulübesinden çıkarak Barış'a uyarılarda bulunmuştu. Buruk'un, milli futbolcuya, savunmaya yardım etmesi ve oyuna konsantre olması konusunda telkinlerde bulunduğu öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un soyunma odasında, evet, kazanmamız gereken bir maçı kazanamadık. Ancak böyle yoğun bir sezonda ne üzülecek ne de çok sevinecek bir zamanımız yok. İlk yarıda harika bir oyun ortaya koyduk. İkinci yarıda tam tersi çok kötüydük. İlk devredeki futbolumuzu dikkate almalı ve bunun üzerine gitmemiz gerekiyor. Şimdi önümüzde çok önemli bir Avrupa maçı var. Rigas deplasmanında aynı hatalarımızı tekrarlamadan, iyi bir futbolla İstanbul'a 3 puanla dönelim dediği öğrenildi. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.